Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kuru maya tarifiyle ilgili çok yorumlar aldım arkadaşlar. Ee, hem de sitem ediyorsunuz bana cevap vermemişsiniz diye. Şimdi ben de sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. Kuru mayayı ne kadar e, bir suda, ne kadar miktarda koyacağız ve hangi çiçeklere uygulamamız gerekiyor ve e, bunu kaç ayda bir yapmamız gerekiyor. Bunları sizlerle beraber şimdi tek tek konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Öncelikle şöyle bir kabımın içerisine aşağı yukarı iki litreye yakın suyumu doldurdum. Sonrasında arkadaşlar şimdi size tek tek anlatmak istiyorum. Bakın, bu kuru maya. Bir yemek kaşığı kuru mayayı iki litre suyun içerisine koyduk. Şimdi bunu iyice karıştıralım. İyice erisin, böyle topak topak olmasın. Tamamen suya karışsın. Sonrasında gideceğiz, çiçeklerimize vereceğiz. Ee, bununla ilgili çok yorumlar var dediğim gibi. Ee, hem de yorumlarınıza cevaben bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Şöyle e, mesela bana demişsiniz bunu e, ne kadar suda hazırlamamız gerekiyor diye. Dediğim gibi iki litre suyun içerisine bir yemek kaşığı mayamızı koyduk arkadaşlar. Bunu nerelere verebiliriz? Bunu orkideye verebilir miyiz diye çok yorum aldım. E, bunu daha iyice karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. İyice karıştıracağız. Böyle topak topak olmayacak. Evet, orkideye verebilir miyiz? Lavantaya verebilir miyiz? E, ve kılıç çiçeğine verebilir miyiz diye sormuş e, sevgili Nurcan arkadaşım yorumlarda. Ben bu maya tarifini senede iki kere yapıyorum arkadaşlar. Diğer sizlere önerdiğim vitaminleri, e, hani muz kabuğu, çay çöpü, yumurta kabuğu suyu, e, aspirinli su falan, bunların hepsini ayda bir veriyorum. Ama bu kuru maya tarifini senede iki kere veriyorum. Senede iki kere bunu orkideye de verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ben de vereceğim. E, ne kadar miktarda verdiğimi de göstereceğim sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi mayamız hazır. Bu şekilde iyice erimiştir. Gidelim çiçeklerimizin yanına.
Çiçeklerimizin yanına geldik. Bu çiçeklerden başlamak istiyorum. Bakın yılbaşı çiçeğim var. Çuha çiçeğim var. E, menekşelerim var ve orkidelerim var. Şu anki e, bulunduğum odada. Orkidelere verebilir misiniz diye, verebilir miyiz diye sormuşsunuz. En çok yorumu da bundan aldım arkadaşlar. Dediğim gibi senede iki kez. Sadece senede iki kez. Daha fazlasını hiç kullanmadım. O yüzden sizi yanıltamam. Ama senede iki kez e, şöyle göstereyim. Bakın. Mayamızı aldık. Böyle topak topak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir, iki, üç. üç kaşık olmak üzere, üç yemek kaşığı olmak üzere orkidelerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hem çekip hem yapmak zor oluyor. Kusura bakmayın. E, bazen dökebiliyorum. Şöyle gelelim. Bir. Bak mayamı da göstereyim size. Eğer yemek kaşığıyla vermek zor oluyorsa bunu böyle bir kabın içerisine koyup üç yemek kaşığı olarak yine orkidelerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu size aslında göstermek için yaptım. Hani ben deniyorum, ben yapıyorum. Ee, hiçbir şeyi yapmadan sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Ben bu mayayı yapalım. Ee, çok aşağı yukarı iki seneden beri bu şekilde uyguluyorum. Çiçeklerimde hiçbir e, kötülük olmadı. Yani sararma, solma gibi. O yüzden sizlere de gösteriyorum. Yılbaşı çiçeğimizi de uygulayalım. Kuru maya tarifimizi. Başka maya olur mu diye sormuşsunuz. Başka mayadan kastınız ne bilmiyorum ama bence kuru maya olsun arkadaşlar. Ee, gösterdiğim gibi videonun başında kuru maya yaparsanız çiçeklerinize iyi gelecek. Bu şekilde yılbaşı çiçeğimi de veriyorum. Menekşelerimi de veriyorum arkadaşlar. Menekşelere sulama yaparken yapraklarına e, normal su bile sulaması yaparken değdirmeyin arkadaşlar. E, hep böyle toprağına denk getirin. Evet, saksınız küçükse mesela bunun gibi ise iki kaşık olabilir. Eğer bu şekilde ise üç kaşık koyabilirsiniz. Senede iki kere, bak bu bakın bunu unutmayın. Senede iki kere orkidelerinize verebilirsiniz. Ee, orkidelere hiçbir zararı olmuyor. Hani orkideler biraz daha diğer çiçeklere göre hassas oluyor ya arkadaşlar. O yüzden özellikle orkideler diyorum. Senede iki kere verebilirsiniz. Ee, maya onları coşturuyor sevgili arkadaşlar.
Bu kuru maya tarifini kaktüse verebilir miyim diye sormuşsunuz. Sormuşsunuz. Evet, kaktüs, kılıç, bu çiçeklere de verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi saksınız büyükse bir iki kaşık fazla olabilir. Ee, yine de fazla aşırıya kaçmayın. Saksınız küçük ise. Zaten yapımı da çok kolay. Sizinle beraber hazırladık. iki litre suyun içerisine bir yemek kaşığı kuru mayayı koyarsanız iyice karıştırıp çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Senede bunu iki kere verdiğiniz zaman zaten ayda e, diğer vitaminleri veriniz arkadaşlar. Gerçekten çiçeklerin e, vitamine ihtiyacı var. Kim ne derse desin çiçekler e, sevgiyle büyüyor. Tamam, su, güneş bunlar çiçeklerin e, zaten olmazsa olmazı ama e, özellikle kışın çiçeklerin vitamine ihtiyacı var. Kışın çiçekler solabiliyor arkadaşlar, kuruyabiliyor. Onları soldurmamak, kurutmamak için mutlaka vitaminlerini veriniz. Evet arkadaşlar, gözden kaçırdığım yorumlar olursa e, affedin ama mutlaka onları tek tek sırayla okuyorum ve bu şekilde video ile yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz yine yorumlara gelin. E, bana da tavsiyelerde bulunun. Ben de sizin yaptıklarınızı çiçeklerimde denemek istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bir arkadaşım yine yazmış ki siz çiçeklerinize her şey veriyorsunuz. E, vermediğiniz bir şey var mı diye. Var arkadaşım, aslında ben çiçeklerime e, tarçın vermiyorum. Daha önce menekşe çiçeğime, yani ondan biliyorum kesin, e, yine de menekşe çiçeğime tarçın vermiştim. Yani tarçınlı su. E, o benim menekşe çiçeğim soldu arkadaşlar. Öldü gitti bitti. O yüzden o gün bugündür çiçeklerime tarçın vermiyorum. Ama veren arkadaşlarım da var. E, memnun olanlar da var. Ben vermiyorum. Hani sadece sorduğunuz için cevap verdim. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Yorumlara bekliyorum. Sizleri seviyorum.